Diyor ki ya Ali Bey lütfen iki kelime de şu kedi katiline e, laf edin diyor. Hocam buradan şunu söyleyeceğim. Daha önce konuştuk ama bir kez daha konuşmak. İnsanlar niye e, öldürürler? Neden hayvan öldürürler? Neden insan öldürürler? Neden işkence yaparlar? Neden? Yani e, bu bizim genimizde gen, gen demiştin bununla ilgili olarak ama.
Şimdi, şimdi şöyle. Önce ben şunu sö- söylemek istiyorum. Ee, şimdi e, insanlar e, kesinlikle ben hep söylüyorum, suçlu doğulur mu, suçlu olunur mu? Suçlu doğulur abicim. Bir kere onu bilin. Suç geni var. Bakın, alkolik olunur mu, alkolik doğulur mu? Alkolik doğulur kardeşim. Baban alkolikse alkolik doğarsın evladım. Yani sen baban içiyorsa doğduğun anda alkolden haz alman normalin on katıdır. Mesela baban sigara içiyor. Sigara içiyor. Sen doğduğun anda sigaradan daha çok haz alıyorsun nikotinden ve karbon monoksit gazından. Çünkü sigara bağımlılığı karbon monoksit ve nikotin bağımlılığıdır. Sonuç, sen doğduğun anda bazı genlerle doğuyorsun. Ama hep söylüyoruz. Bu genler kaç genle doğdun sen? beş. Çevre faktörleriyle beraber bu beş kere beş yirmi beş oluyor. Yani şunu hiç unutmayın. Herkes suçlu, eğer ailenizde suçlu varsa suçlu genlerle doğuyorsun. Ama bu doğru dürüst bir ortamda yetişirsen bu genler baskılanıyor ya da daha az ortaya çıkıyor. Mesela sen suçlusun, hırslısın, suç geni var sende. Ne demek o? Empati yapamıyorsun, hırslısın, gidiyorsun bir kapıyı on defa zorluyorsun. Ama sen iyi bir bilim adamı olabilirsin. Aha ben şimdi. Ben şimdi ne yapıyorum? Sıçan deneyi yapıyorum. Bence mesela belki bende psikopat geni var ya. Suçlu geni var bende.
Hadi canım.
E olabilir.
Hadi canım.
E neden olmasın kardeşim? Ben şimdi ne yapıyorum? Deney yapıyorum. Yılmıyorum. Bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Çıkmıyor. Bir daha yapıyorum. Ulan ben dışarıda olsaydım şimdi adama diyecektim ki ver benim paramı diyecektim.
Bilim, bilimle uğraşmasaydın belki bir seri katil olacaktın.
Evet. Aynen. Ben şimdi diyecektim ki ver benim paramı diyecektim. Adam vermeyecekti. Diyecektim ki ulan ver ulan ver ülen ver ülen. Diyecekti ulan sen psikopat mısın ya kardeşim? Sen başımıza bela mısın diyecekti. İşte olay bu. Yani o zaman burada ne anlıyoruz? Ben belki suçlu gel.
Sosyal çevre.
E, e, çevre kardeşim ya. Bu şuna dönüşüyor abi. Bu olay net. Bu şöyle. Elması biliyorsunuz. Elmas dünyanın en sert maddesi. Elmas bazen bir şeyi kesmek için kullanılıyor. Çevre. Yani başka bir maddeyi kesiyorsunuz. Bazen de bir hanımın eline takıyorsunuz. O da e, aşk, sevgi alıyorsunuz ondan. Sonuç işte çevre. O zaman aynı şey farklı ortamlarda farklı değerler adlediliyor. Bu da öyle. Onun için insanlar suçlu doğarlar. Çevreyle beraber bu suç genleri ya başka bir şeye dönüşür, sizi bilim adamı yapar. Hatırlıyor musunuz? Geçen hafta söylemiştim. Suçlu geni neydi? Empati yok.
Empati yok. E acımıyor. Başka tekrar tekrar yapıyor. Al sana C E O. C E O da olabilirsin kardeşim. Bugün C E O'nun özelliklerine adam soğukkanlı. Şirket batıyor. Adam diyor ki kurtarırız biz onu diyor. Ulan nasıl kurtarırsın? Batmışsın. Yaparız bir şey diyor. Soğukkanlı. Başka adam diyor ki bin kişi işten çıkarıyorum diyor.
Asker, asker, asker
Asker aynı şekilde. Tabii ki soğukkanlı. O zaman sonuç.
bir, bir emir verdi, on bin kişi öldü. Bir emir verdi, şehri bombalandı.
E, e o zaman şuradan. O zaman suç geni bir kahramanlık yapıyor mu? Evet. Adam diyor ki ordunun önüne geçiyor, diyor ki ben diyor karşı orduyu yenerim diyor. Ya diyorsun nasıl yenersin ya? Onlar bin kişi, biz yüz kişiyiz. Hayır diyor, ben yenerim diyor. Adam deli. O zaman bizim tarihte bir sürü dediğimiz kahraman esasında suç geni eşittir kahramanlık geni. O da eşittir C E O geni. O da eşittir bilim adamlığı geni. Nokta son.
Hocam tabii yine konumuzla alakalı. Mesela işte devlette e, mesela işte polisler diyelim ki emniyet görevlileri var. İşlerinden kimileri e, doğru bilgiyi alabilmek için işkence yapıyorlar. Bu e, işkenceyi de bilgiyi doğru alıyor, yanlış alıyor. Adam her şeyi kabul ediyor. Ulan onu da öldürdüm, bunu da öldürdüm, anamı da öldürdüm diye gidiyor. E, ve bir de bu işkence edenler bir dönem sonra haz almaya başlıyorlar mı hocam? Hazza dönüşüyor mu? Bu adam öldürmek için de aynı şeyi soracağım. Aynı şey.
Hatırlıyor musunuz? Ben size bunu miligram deneyinde anlatmıştım. Yani miligram deneyi şudur. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. İnsanlara diyorlar ki kardeşim sen diyorlar karşı tarafa elektrik şoku ver. Soru sor bilince diyorlar ödüllendir, bilemeyince bas elektriği diyorlar. Elektrik elektrik yok ama deneyde. Karşıdakiler numara yapıyor. Şimdi ben şimdi seninle bu oyunu oynuyorum. Şimdi ben sana soru soruyorum. Sen bilemiyorsun. Ben sana basıyorum elektriği. Sen diyorsun Allah yandım diyorsun. Sonra diyorum ki bir soru daha soruyorum. Sen bile bilmiyorsun. Bu sefer ben yüz değil iki yüz veriyorum sana. Sen diyorsun ki yapma Oytun diyorsun ya. Yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum diyorsun. Sonra ben sana bir soru daha soruyorum. Sen yine bilmiyorsun. Ulan diyorsun sen ne biçim bir adamsın ya. Görgüsüz bir adamsın. Eğitimsiz herif. Bas üç yüzü diyorum. Sen daha çok bağırıyorsun. Ya hocam yapma ya. Yemin ederim yandım. Elim yandı, gıçım yandı diyorsun. Peki insanlara şunu soruyorlar. Neden bu kadar yüksek volt verdin diyorlar. Yani neden bu kadar yüksek volt verdin? Ne diyor biliyor musun? Kardeşim diyor ben vermedim ki. Siz ver dediniz diyor. Yani şunu söylüyor insanlar. Eğer amir yani bir üst seviye bir adam sana görev verdiği zaman sen kesinlikle daha zorba davranıyorsun. Ama insanlara Böyle bir emir vermediğin zaman bunu yapmıyorlar. Yani eğer ben size böyle bir deney yaptığım zaman biri bana sen artık e, Ali abiye soruları bilemediği zaman bas elektriği diyorsa abi ben basıyorum gitsin. O zaman sonuç şu. Bir insan emir aldığı zaman başka bir yerden daha acımasız, daha kuralsız ve daha kendini yetkin hissediyor nokta.